Peki.
Şimdi biz gittik arsa yatırımı yapacağız. Neleri görürsek oradan kaçalım birini söyledi. Dedi ki şu ünlü burada, bu ünlü burada arsa aldı diyorsa kaçın oradan.
Kesinlikle.
Çoğaltalım bunları.
Yerleşime bir kilometre daha fazla bir mesafedeyse, orası hisselendirilmişse bir tarla vasıflı araziyi kooperatif modeliyle hisseli şekilde satanlar var. Özellikle kooperatif hisseniz E-Devlet'e tanımlanıyor diye, nasıl olsa E-Devlet'te görüyorsunuz bunu diye kooperatif modeliyle satanlar var. Bunlardan kesinlikle uzak dursunlar. Bunlara yaklaşmasınlar. Bu iki. Üçüncüsü, ova koruma dediğimiz büyük ova koruma, küçük ova koruma alanları var. Bu alanları birçok sahadaki satıcı söylemiyor. Bunun için bağlı olduğu belediye, Tarım İl Müdürlüğü veya İl Özel İdare'ye girip buradaki koruma alanlarını görebiliyor yatırımcı. Bunun yani arazinin buradaki koruma bölgesinde olmaması gerekiyor. Sit alanında olmaması gerekiyor. Site komşu olmaması gerekiyor. Meraya cephe bana göre olmaması gerekiyor. Bunların hepsini söylememdeki neden, eğer bu araziyi herkes gibi yatırım amaçlı alacaksanız bunlara kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Üzerinden elektrik hattı orta gerilim ve yüksek gerilim geçmemesi gerekiyor. Altından BOTAŞ boru hattı geçmemesi gerekiyor. Aslında bir sürü risk faktörü var.
O zaman bence gerçekten güvenilir bir bilir kişiyle ilerlemek en doğrusu.
Kesinlikle, kesinlikle.